Ağacan Medya'nın katkılarıyla siyah mikrofon sizlerle. Hem de beyazlayana kadar. Merhaba dostlar, bugün yine sizlerle birlikte siyah mikrofondayız. Yanımda yine Abdulkadir abi var ve yine beyazlayana kadar konuşacağız.
Arkadaşlar merhabalar, hepinize kolay gelsin, hepinize başarılar diliyorum.
Öncelikle hepinize halini hatırını sormak istiyorum. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım güzel vakitler geçiriyorsunuzdur. Hayatınızın tam dönüm noktasındayken umarım karşınıza iyi fırsatlar çıkar, güzellikler çıkar ve hayatınızı bir ömür boyu güzel geçirirsiniz. İyi dileklerim hep sizlerle.
Kesinlikle Doğan'a ben de katılıyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım gerçekten bir dönüm noktasındasınızdır. Biz de bu konuda kendi yaşantılarımızdan sizlere örnekler vererek katkı sağlama gayreti içerisinde olacağız.
Bugün az önce beraber dedik ki hadi şu ikinci videoyu çekelim. Evet, ikinci podcast'imizi hazırlayalım. İnsanlar o kadar beğendiler ki birincisini. Dedik ki hadi ikincisi de olsun. Hatta üçüncüsü, dördüncüsü sizlerden gelen talepler doğrultusunda biz hep bunu çekmeye devam edeceğiz. Sonra abi bugün nelerden konuşalım dedim.
Bugün hayatımızdaki zorlukları, hayatımızdaki olumsuzlukları nasıl olumlu hale çevirdiklerimizden bahsedelim dedim. Ama dipnot olarak şunu geçmek istiyorum. Kanalındaki videoyu yayınladığından itibaren şu dakikaya kadar bütün yorumları tek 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 okudum yanıtlarıyla birlikte ve cevap veren arkadaşlara da gördüm. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım çalışmamızın devamı olacak sizlerin isteği doğrultusunda ve bugün Doğan artık başlayalım. Nelerin imkanlı olduğunu, sadece ölümün imkansız olduğunu izah edelim.
Tamamdır abi. Evet, modumuz da yüksek. Elimize çaylarımızı da aldık. Güzel bir sohbetin başlangıcı. Dedik ki bunları hadi insanlarla da paylaşalım. Ve sohbetimize giriş yaptık. Abdulkadir abinin az önce dediği gibi yaşantılarımızdan, karşılaştığımız zorlukları nasıl birer fırsata çevirdiğimizden ya da daha doğrusu bardağın boş değil de dolu tarafından nasıl baktığımızı sizlere birazcık anlatalım dedik. Biz zor zamanlar geçiren insanlardık. Tamam, belki motivasyon konuşmacısıyız. Hayatımızı herkes dört dörtlükmüş gibi sanıyor olabilir. Böyle o çok lüks mekanlarda takılıyor, işte hayatı çok iyi, pozitif birisi, mükemmel bir yaşantısı vardır. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ama dört dörtlük bir hayatımız olmasa bile her şeyin üstesinden gelebilecek 8-8'lik bir irademiz var. İşte bugün sizlere bundan bahsedeceğiz. Yaşantımız zor. Aranızda beni tanıyanlar varsa bilmiyorum. Benim asıl mesleğim marangozluk. Bir nevi odun terbiyecisi.
Ve Doğan'a bazen arama yapıyorum. Hani gırgır şamata misalim. Doğan, karşımda şu an bir odun var diyorum. Yontabilir misin diyorum. Doğan abi CNC tezgahını boşalttım hemen getir diyor mesela.
<laughs> Tabii bu işin şakası, bizde şöyle bir şey de var. Hani biri bana Doğan şunu yap şunu yont dediği zaman abi diyorum ben daha kendimi yontamamışım, <laughs> sizinkileri nasıl yontayım? Bir de hani terzi kendi söküğünü dikemez misali espritüel bir konuşma yapıyoruz.
Doğan'a kesinlikle bu konuda katılmıyorum. Gerçekten yaşına göre hani bir büyük hani sizin benden küçük olduğunuzu düşünüyorum. İlla ki yaşıtlarım da vardır. Ama Doğan'ın gerçekten belli bir derecede yontulduğunu ben sizlere söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim abicim. Bu güzel, bu güzel görüşlerin beni çok mutlu etti. <laughs> Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi ben asıl mesleğim marangozluk ve günde ortalama 10-12 saat civarı çalışan birisiyim. Evet, yoğun tempoda çalışan birisiyim. Günümün çoğu tozun, kirin ve pisin içerisinde geçiyor. Buna rağmen ben hayatımı çok iyi idare etmeye çalışıyorum ve bundan eminim ki sizlere gerçekten çok güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Aktiviteler yapmaya çalışıyorum. Sürekli ailemle irtibatta olmaya çalışıyorum. Bunların üstesinden böyle geliyorum ben. Hani ne kadar zor bir hayatım olsa bile ben insanlara bunu yansıtmayı pek tercih etmiyorum. Çünkü bu bizim lügatımıza yakışmaz, bizim karakterimize sığmaz bu. Ben ne kadar kötü şartlar altında yaşasam da ya da ne kadar kötü şeyler yaşamış olsam da ben size hep iyi taraflarını aktarmaya çalışıyorum.
Aslında biz sizinle bu konuşmayı yapıyorken, yani size bu çalışmayı hazırlıyorken biz aslında belli bir şeyleri yaşamışız, tecrübe etmişiz. Hani çok bilmiştik demeyelim buna, kesinlikle öyle algılamayın. Biliyoruz ki ve yaşıyoruz ki, tecrübe ettik ki bunları size anlatabiliyoruz. Aksi halde yaşamasaydık, örnek veriyorum, bir metin akıbetinde sizlere bunu izah etmeye çalışacaktık. Ama o zaman da işin doğallığı kaçacaktı, öyle değil mi Doğan?
Aynen öyle. Bizim asıl işimiz doğallık katmak. Sizlerle samimi bir ortam kurmak. Ben de bilirim böyle hani bir tekste yazayım, onu okuyayım, seslendireyim. Ama öyle hiç tadı çıkmıyor biliyor musunuz? Böyle mikrofonun karşısına geçip aklıma ne gelirse söylemek istiyorum. Bu bence bizi birbirimize daha sıkı bağlanmamızı sağlıyor. Bu yüzden böyle yapmaya devam edeceğiz hep. Her neyse, konumuza geri dönelim.
Yaşantımızdan bahsediyorduk değil mi? Evet. Zor zamanlar. İnsanların hep çok zor zamanlardan geçtiği dönemler olmuştur. Buna ben çok şahit oldum. Hepimizin böyle çok dibe düştüğü, karanlığın dibinde kaldığı, böyle hiç çıkamadığı zamanlar olmuştur. Ben de o dönemlerden geçtim ve dedim ki bırakmak yok, pes etmek yok. Biz buralara kadar geldiysek, bu döneme kadar gelebildiysek, bu zamana kadar yaşayabildiysek hala bir umut vardır. Nefes alıyorsak hala bir umut var demektir.
Doğan, az önce bir söz söylemiştin Mevlana'dan. Onu tekrar eder misin? Tam yerinde olacak.
Kesinlikle, hemen söylüyorum. Kahverengi dalların pembe çiçekler açtığı bu dönemde, bu hayatta umutsuzluğa mecal yok.
İşte budur arkadaşlar. Biz de aslında tabiri caizse diyelim Mevlana'nın bu sözünden yola çıkarak hani kahverengi dallardan pembe çiçekler açıyor. Biz de siyah mikrofonda beyaz arıyoruz. Şöyle bir örnek vermem gerekirse sadece hani biraz içsele vuruyoruz olayı. Kendimize anlatıyoruz çünkü tamamen doğal olmasını istiyoruz. Benim bu AĞCAN Medya Stüdyosu'ndan bahsedeyim. Küçücük bir kulaklık mikrofonuyla başlamıştım bu işe. Doğan o yılları hatırlamaz. Doğan'la yaklaşık birkaç yıldır beraberiz biz. İnşallah ömür boyu devam edecek bir dostluğun temelini attık diyebilirim size. Ve çok yıllar aldı bu. Bu aylar aldı. Yani inanamayacaksınız. Çok zor zamanlar. Yaptığımız çalışmalara çok kötü eleştiriler aldık. Kimilerinden çok güzel eleştiriler aldık. Derken hani çoğu insan kötü eleştiri aldığında işi tamamen bırakır. Ya tamam ben olmayacak artık diyecek. Ama şu anda gayet profesyonel bir stüdyomuz var ve profesyonel bir seslendirmenimiz, arkadaşımız var ve arkadaşlarımız var. Bu zamana gelene kadar da o mikrofonun, hep siyah mikrofon kullandım ben. Burada da Mevlana'nın o sözünden Doğan hatırlattı bize. O mikrofonu beyazlatana kadar da biz burada konuşacağız.
Evet, Abdulkadir abi az önce dedi yani ben ufak bir mikrofonla başlamıştım diye. Hadi size hiç bilmediğiniz bir şey anlatayım. Benim o hani büyük motivasyon sayfasında gördüğünüz o milyonluk izlenen videolar var ya, oradaki seslendirmeler. Evet, ben onların hepsini ufak bir telefonla almıştım. Evet, gerçekten bildiğiniz normal bir telefonun ses kaydıyla almıştım. Ve o nereden baksan 2 milyon, şu an bu videoyu kaydederken, bu sesi alırken ki zamana baktığımızda 1.9 milyon olması lazım. Şu an belki siz bunu dinlerken geçmiş bile olabilir.
O kaydı aldığımızda ben tam 17 kez tekrar yapmıştım. Evet, yanlış duymadınız. Tam olarak 17 kayıt almıştım. Ve boğazım o kadar fazla ağrımıştı ki, ses tellerim o kadar çok zarar görmüştü ki o zaman. Ve o zaman da Mert'le beraber çalışıyorduk biz o videoyu yaptığımızda. Ben o 17 kaydın sonunda 17.sinde dedim ki tamam. Bu içime yattı. Bu içime sindi. Bir de yazındı o zaman. Böyle ses gelmesin diye dışarıdaki pencereleri falan da kapatıyorsun. Odanın kapısını kapatıyorsun. İçerisi iyice sıcaklamaya başlıyor. Sen iyice hararetlisin. Sözleri ezberlemişsin artık söylüyorsun. Boğazın iyice ağrımaya başlamış. Biz o günlerden bugünlere geldik. Ben bugün bir seslendirmenin kaydını ortalama 15-20 dakikada falan alıyorum. Tek seferde, kusursuz bir şekilde. Geldiğimiz nokta işte tam da burası. O zamanlarki zorluğa yenilip de ya ben bunu yapamayacağım hiç demedim. Hiçbir zaman böyle düşünmedim. Bugün buradaysam o gün pes etmediğim için buradayım. Zorluklar her zaman olur. Zorluklar hiçbir zaman bitmez ki. Engeller her zaman var olur. Olması da gerekir çünkü bu hayatta yaşamanın bir anlamı olmalı. İnişler olmazsa çıkışlar da olmaz. Siyah olmazsa beyaz da olmaz. Bu yüzden hayatınızda ne kadar zorluk görürseniz görün ama asla bırakmayın çünkü ileride bu size çok büyük bir fırsat olarak geri dönecek.
Tabii burada Doğan'ın sözlerine ekleyeceğim birkaç cümlem olacak. Doğan burada bu kayıtları alırken, bu çalışmaları yaparken, bu konuların istişaresini yaparken illaki tecrübelerini paylaştığı insanlar olmuştur. Sırt çevirenler olmuştur. Gerçekten yardım etmek isteyenler olmuştur. Burada bizi biz yapan aslında birlikteliğimizdir. Bizi biz yapan omuz omuza vermişliğimizdir. Olaya bu açıdan bakarsak her şey çözülecektir diye ümit ediyorum. Burada benim de belki sizlerden öğreneceğim bir şey vardır. Doğan'ın bana kattığı çok şey oldu mesela. Bunu kesinlikle ben yüzüne de söylüyorum örneğin. Ve bu anlattığımız şeyleri başka bir motivasyon konuşmacısının veyahut da bir profesyonel stüdyonun size kesinlikle açıklamayacağı bir yaşantılarıdır bunlar. Biz burada örnek veriyorum, Doğan ilk kayıtlarını telefondan aldığını söyledi ve çok da beğeniyle dinlenildiğini izah etti. Siz de zaten bunu videolarınızda görüyorsunuz. Ancak işte biz tam buradayız. Anlatılmayanları anlatmak için, biz size faydalı olmak için bu konuşmaları yapıyoruz. Bu sebepten dolayı örneğin sizin hayatınız şu an okuldan, derslerden, sınavlardan ibaret. Evet, doğru yoldasınız. Bunda kesinlikle şüpheniz olmasın. Ama aynı zamanda yaşamanız da gerekiyor. Ve sınavı yaparken o sınavın nasıl yapıldığını, Nelere dikkat ettiğinizi tamamen hatırınızda tutmanız gerekiyor ki sizden doğacak çocukların da bunlara halis olması gerekiyor. Yani onlara da bu hayatı sizin öğretmeniz gerekiyor. Buradan şimdi şu sözümü kesinlikle kulağınızda küpe yapın. Şu an gözünüzü öyle bir açın ki, öyle bir derin nefes alın ki sizin doğacak çocuklarınıza güzel bir dünya hazırlamak için bütün yaptığınız her şeyi aklınızın bir köşesinde tutun. Daha güzel bir evlat yetiştirmek için, daha güzel bir insan oluşturmak için. Tabii her şey Allah'ın izniyle olacak, değil mi Doğan?
Kesinlikle. Bunu sadece çocuk bakımından da bakmayabilirsiniz. Hani başka pencerelerden de bakabilirsiniz bu olaya. Kendinizi yetiştirebilirsiniz. Dünkü olduğunuzdan daha iyi bir birey olabilirsiniz. Dünkü yaptığınız yanlışlardan aldığınız derslerle bugün daha iyi adımlar atabilirsiniz. Başka insanlara ilham olabilirsiniz. Başka insanlara güzel şeyler öğretebilirsiniz. Bunlar zor şeyler değil aslında. Sadece birazcık çaba istiyor. Sadece birazcık gayret etmeniz lazım. Şu an neredesiniz bilmiyorum. Belki ofisinizde oturuyorsunuz, bizi dinliyorsunuz. Belki ofisinizde oturuyorsunuz, bizi dinliyorsunuz ya da evinizdesiniz. Belki yatağınızdasınız, kulaklığınızı takmışsınız, pencereden dışarıyı izlerken bizi dinliyorsunuz. Ne olursa olsun, hangi mekanda, hangi zamanda olursanız olun, sadece şunu düşünün. Bugün kendin için ne yaptın? Evet, bugün kendiniz için ne yaptınız? Hangi engelleri aştınız? Karşınıza çıkan engelleri aşmak sizin için bir avantajdır. Diyelim ki bugün bir engelle karşılaştınız ve aşamadınız. O zorluk size çok büyük gözüktü. Yapamadınız, moralinizi düşürmeyin. Yarın tekrar deneyin. Dinlenin. Aradan birazcık zaman geçsin. Kendinizi toparlayın. Sonra tekrar üzerine gidin. Böyle olmalısınız. Çünkü bu hayatta başka bir şekilde iz bırakamazsınız. Bu hayata bir çentik atmanız gerekiyor. Biz bunun bir ucundan tuttuk. Sıra sizde. Sizin ne eksiniz var ki bizden?
Tabii hiç kimse tam değildir. Hiç kimse dört dörtlük değildir. Lakin dört dörtlük olmak için çok çabalamamız lazım. Çok mücadele etmemiz lazım. Günümüzden örnekler verirsek gerçekten çok zor dönem atlatıyoruz. Tüm millet olarak daha doğrusu. Gerek maddi, gerek manevi, gerek iş konusunda, gerek duygusallık konusunda. Yani şu an verecek örnek çok fazla. Bu noktada tabii sizler de bunlardan etkileneceksiniz. Biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Yaşamazsanız öğrenmezsiniz. Burada şu örneği vermek istiyorum. Çok basit bir örnek. Belki birkaç yerde veya birçok kişiden bunu duymuş olabilirsiniz. İki kişi bulalım. Bir tanesine araç verelim. İkisi de araç sürmesini bilmiyor. Araba sürmesini bilmiyor. Veya bir toplu, taşıt diyelim biz buna genel olarak.
Bir tanesinin eline kitap verelim, araba sürmesini öğrenecek. Bir tanesine de arabayı verelim. İkisine de bir hoca verelim. Biri diğer öğrencisine kitabından araba sürmesini öğretsin. Diğeri de arabanın içinde araba sürmeyi öğretsin öğrencisine. Şimdi 3 ay bir zaman verelim. 3 ay sonra bunun cevabını sizler verin. Hangisi daha güzel araba kullanabiliyordur? İşte olay tam da burada. Yani yaparken yaşamamız lazım.
Bunu şöyle bir örnekle de destekleyebilirim. Ben uluslararası ticaret ve lojistik okuyordum ki hala okuyorum. Hani okulu bırakmadım, devam ediyorum, ona kuşkunuz olmasın. Bize okulda öğrettikleri iyi hoş, her şeyi okuyorsunuz, öğreniyorsunuz, beyninizde kalıyor. Ama sadece ben bir aylık bir stajımda o 2 yıllık öğrendiğim şeyden çok daha fazlasını öğrendiğimi fark ettim. 2 yıl boyunca sadece kitaplardan öğrendiğimiz bir yana dursun, bir ayda öğrendiklerim dağlar kadardı. Hani diyorlar ya Abdülkadir abi, çok gezen mi daha çok bilir yoksa çok okuyan mı?
Çok gezen tabii.
Niye? Çünkü deneyim kazanıyor. Teori farklıdır, pratik farklıdır. Siz de aklınızdan kurduğunuz şeyler ya da yapmak istediğiniz şeyler varsa bunları sadece aklınızdan geçirmeyin ya da kitaplardan öğrenmeye çalışmayın. Azıcık dışarıya çıkın. Sadece orada oturup kalmayın işte. Gezin birazcık. Yeni şeyler keşfedin, yeni hobiler öğrenmeye çalışın. Ne bileyim abi, bir şeyler yapın işte. Sadece boş boş oturmayın. Bu beni çok geriyor. Bir insan nasıl boş boş oturabilir? Ben anlamıyorum ki. Belki de hayatım çok tempolu olduğu içindir. Ben günümün 16 saatinde aralıksız kendimi bir şeylere veriyorum. 11 saat ya da 12 saati kendi işimle uğraşıyorum. Ondan geriye kalan zamanımda full motivasyon ve ilham üzerine. Hani bilgisayar üzerine grafik tasarım olsun, seslendirme olsun ya da işte sizler için hazırladığımız gönderiler, videolar, bunlar için bayağı uğraş var bizde. Biz durmuyoruz. Hiçbir zaman yerimizde durmuyoruz. Belki de bu yüzden böyle düşünüyorum. Ama lütfen sadece oturmayın. Sadece olduğunuz yerde kalıp sosyal medyada yukarı aşağı ya da sağa sola kaydırmayın. Birazcık gerçek hayatın içinde olun. En güzel kıyafetlerinizi giyin bugün. Şöyle güzel bir de saçınızı tarayın, çıkın dışarıya. Bir de kulaklık taktığınız en güzel müziği de seçersiniz, tamam mı? Açarsınız ve yolda yürürsünüz. Hiç kimse böyle güzel bir duyguyu tarif edemez size.
Doğan, arada bir kulaklık çıkarılsın mı? Etraftaki kuşların cıvıltısını, insanların seslerini, rüzgarın sesini.
Yani şimdi ben pek o tarz şeyleri sevmiyorum abi. <laughs> Gerçekten sevmiyorum ama. Ama şimdi şöyle söyleyebiliriz. Tamam, insanların ve kuşların sesi de hoştur. Ona sözüm yok. Buradan linçlenmek istemiyorum ama yine de müziğin zevki ayrıdır be. Hani onun verdiği o tempo, o ritim, o farklı bir şeydir.
Ya çok derin bir yere soktun Doğan beni. Şunu anlatacağım. İnsanın içini kıpır kıpır yapan, insanın içini tüm doğallıklarla dolduran illaki bir kişi vardır. Bazen onun sesini duyduğunuzda gökyüzüne çıkar, şöyle bir dünyayı tepeden bakarsınız, sonra güm diye geri inersiniz. Bazen onun sesini duyduğunuzda sesiniz soluğunur, kesilir. Hiçbir şeyiniz kalmaz. Dünyada her şey bitti dersiniz ama bitmemiştir. Şimdi şöyle bir örnek daha vereceğim. Az önceki örneklere kıyasla biraz farklı olacak ama tamamen yaşantımızdan anlatıyoruz. Şimdi Doğan, biz tanıştık. Bir kayıt alacağız. Bir motivasyon konuşması yapacak Doğan. Biz başladık kaydımızı almaya. Burada anlatmak istediğim şeyi sonunda anlatacağım size. Doğan işi bitirdi, kaydı aldı. Artık işlemem için bana bıraktı ve evine gitti. Yaklaşık ben 10 saat uğraştım belki o kayta. Abartısız bir şekilde. Sonra Doğan sesini bir dinledi. Abi inanmıyorum dedi. Burada topu Doğan'a bırakayım, duygularını o izah etsin.
Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bak şu zamana kadar yüzlerce seslendirme yaptım. Tamam mı? Gerçekten dibine kadar vurduğum böyle duyguların olduğu seslendirmelerim de vardı. Belgesel tarzı seslendirmelerim de vardı. Hepsi de çok hoşuma giderdi. Ama bak gerçekten 10 saat uğraşın verdiği sonuç çok ayrı bir şey oluyormuş. Ben kendime şunu dedim. Her zaman kendi sesini duyan ben şunu dedim kendime. Bu benim sesim olamaz. Eğer bendeki ses buysa bu ben değilim yani. <laughs> Bu başka bir şey.
Yani <clears throat> burada söylemek istediğim şu. Ben diyeyim daha doğrusu, bu olaylara ilk başladığımda hani söyledim ya az önce bir küçücük kulaklık mikrofonuyla kayıt almaya başlamıştım. O günden bugüne kadar sorduğum hiç kimse benimle bilgisini paylaşmadı. Hep araştırarak, hep deneme, yani %80 deneme yanılma, %20 araştırma, yani Ar-Ge. Ya söyleyeceğim bu arkadaşlar. Kime sorduysam sırtını döndü. Onlar sırtını döndüğünde ben bu işi bırakabilirdim, değil mi Doğan?
Kesinlikle yüzümüze kapatılan kapıları satın almak için bir daha dönecektik. Biz de ne yaptık? Gittik daha çok çabaladık. Binanın tamamını satın aldık biz de.
Olay tamamen budur işte arkadaşlar. Buradaki anlattıklarımız tamamen bizim yaşantılarımızdan ibarettir. Kesinlikle ukalalık algılamayın.
Umarım size bir ilham olmuştur. Umarım size bir hayal oluşturmaya yardımcı olmuştur. Ve bu hayali de gerçekleştirmek için var gücünüzle çalışıp o güzel günleri yaşamaya başlarsınız. Az önce Doğan sosyal medya dedi mesela. O sosyal medyada o güzel günlerin keyfini çıkartırsınız. Şu anda boş vakitlerimizde harcadığımız o dakikalar var ya, aslında servet niteliğindedir. Değil mi Doğan?
Aynen öyle ve bunu kesinlikle parayla satın alamazsınız. İsterseniz 1 milyon lira koysunlar önünüze. Tam 1 milyon çok oldu. Ben o zaman belki kabul edebilirim. <laughs> 1 milyon olmasın, daha düşük bir şey olsun bu. Önünüze 100 bin lira koysunlar, tamam mı? Ve o zamanı tekrardan yaşamanızı istesinler. O zaman geri dönmez arkadaşlar. Geçmişe bir daha asla geri dönemezsiniz. Sadece şu an ve gelecek vardır sizin için. Dün bir mirastı. Yarın ise bir gizem. Ama şu an sahip olduğumuz şu an bize verilmiş bir hediyedir. O yüzden anın tadını çıkarın. Konuşmamızı çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Abdulkadir abi, ekleyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Lütfen hayallerinizi kısıtlamayın. Lütfen kendinizi güçlü hissedin. Ve lütfen ama lütfen bu güzel günlerin, bu güzel vakitlerin kıymetini bilip güzel güzel değerlendirin. Hepinize selam olsun. Tekrardan görüşmek üzere.
Kendinize çok dikkat edin dostlar. Seviliyorsunuz, sevilmeye devam edeceksiniz. Biz her zaman siyah mikrofonda beyazlayana kadar burada olacağız. Hepinize buradan selam olsun.
Siyah mikrofonda beyazı gördüğünüzde lütfen yorumlara yazın.
Ama yazını aksatmayın, tamam mı?